Ben size birkaç yeni yayınımız var. Onları tanıtacağım inşallah. Hocam siz buyurabilirsiniz.
Tabii, peki.
İçeride eğer bir çay size ikram edelim inşallah. Değerli dostlar, 1. Uluslararası Aşık Sümmani ve Aşıklık Geleneği Sempozyumu bildirileri editör Abdülkadir Erkal. Daha önce Sümmani Baba ile ilgili bir program yapmış idik ve bu programımıza teşrif etmişti sağ olsun Sümmani Baba'nın torunuyla birlikte Abdülkadir hocamız. Bu bildiriler nihayet yayınlandı. Kendilerine çok teşekkür ediyoruz Birleşik Yayınlarından. Sıcak Nal'dan Polat Onat dostumuzun İntihar Etmiş Bir Taşra Berberinin Şiir Kitabı ve Ön Sözü adlı çok nefis bir kitabı geldi. Polat Onat dostumuzun bu kitabında hem şiirleri var hem de spesifik bir novella denemesi <laughs> var. Fazıl Hüsnü Dağlarca'dan bir efendim şeyle açılıyor, mottoyla açılıyor. Dostumuzun bu güzelim kitabına bahtı açık olsun diyoruz ve gönderdiği için teşekkür ediyoruz. Kanuni Sultan Süleyman dönemine ilişkin ve Kanuni'ye ilişkin bir üçleme var. Okay Tiryakioğlu'nun.